Dikdörtgen verilmiş. Uzunluklar var 10, 20, 30. X'i soruyor. Şöyle düşünün arkadaşlar. Bunun için direkt özelliği bilmeniz gerekiyor. Nereden çözmeye, uzun yoldan çözmeye çalışırsanız kendiniz özellik bilmeden biraz işleminiz uzayabilir. Ben önce bunun mantığını anlatayım size. Şöyle çizdiğim zaman arkadaşlar dik kenarlara paralel olacak şekilde üçgenler oluşturduğum zaman şuraya A uzunlukları dedim mi? Dedim. Şuraya da B uzunlukları dedim arkadaşlar. Bakın şuraya da C uzunlukları ve D uzunlukları yazdık. Şimdi A kare artı D kare buradan 10'un karesi geldi. Şimdi D kare artı B kare, D kare artı B kare x'in karesi geldi. Güzel. B kare artı C kare, B kare artı C kare eşittir 30'un karesi geldi. Buradan da C kare ve yazdık. C kare artı A kare, C kare artı A kare eşittir 20'nin karesi. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar şu ikisinde bakın ne var? A var, B var, C var, D var. Şu ikisine bakalım bir de. A var, B var, C var, D var. Yani ikisinde de A, B, C, D'nin sırasıyla kareleri var mı? Var. O zaman şöyle diyoruz. 10'un karesi ile 30'un karelerin toplamı yazalım isterseniz. 10 kare artı 30'un karesi eşittir x kare artı 20'nin karesi. İşlem buradan geliyor. Yani kısaca çaprazlama şununla bunun, bununla da bunun kareleri toplamı eşit. 100 artı 900 eşittir 400 artı x kare. 400'ü çıkar 500. 100 topla 600. X de buradan 10 kök 6'dır. Devam edelim. Bakın uzunluk varsa işin içinde bir şekilde benim orada dik üçgene ulaşmam gerekiyor. Yani hipotenüsten, yani x'e verilen sorulan soruyu bir şekilde dik üçgene yansıtmam gerekiyor. Şuraya baktığım zaman 9'un karesi, şuraya a dersek arkadaşlar, şu uzunluk a kadar olursa burası a kadar oldu. 7'nin karesi artı a'nın karesi eşittir 9'un karesi. A kare buradan 81 eksi 49 32 gelir değil mi? Evet, 32 gelir. Şu üçgende de 36 yani 6'nın karesi. X kare artı yani a'nın karesi 32 ise x de buradan 2 gelir. Karesi 4 ise kendisi 2'dir. Bize x'in uzunluğunu sormuş. Bakın dikten dik var mı? Var. Şu uzunluğu bulmaya çalışalım. H kare eşittir. Bakın 4 çarpı 9'dan h 6 geldi.
Bunu bulduk. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar ben şu üçgenin aynısının tıpkısını şurada oluşturabilir miyim? Evet. Nasıl? Burası alfa ise arkadaşım. Bakın alfa. Şurası 90 eksi alfa mı? Evet. Bu paralellikten dolayı burası 90 eksi alfa. Burası da alfa. İç açıları eşit. Gördük. Sırada ne var? Kenarların eşit olduğunu göstermek var. Bakın bu üçgen artık hem iç açıları eşit hem kenarları eşit. Yani birbirine eş üçgenler. Burası 4 geldi mi? Geldi. Buraya ne kaldı? 5. Burası 6 idi. Şurası 6. X kare eşittir 6 kare artı 5 kare. Topladığım zaman 36 artı 25'ten 61. Yani Trabzon. Dördüncü soruya bakalım arkadaşlar. ABC dikdörtgeni içerisinde BD köşegen olacak şekilde köşegenden çekiliyor. EA'nın uzunluğu 3 birim. ED'nin uzunluğu 7 birim. EB'nin uzunluğu 9 birim. EAC doğrusal olduğuna göre arkadaşlar. Şimdi şöyle bir özelliğimiz vardı dikdörtgende, hatırlayalım. Dikdörtgenin şuradan A uzunluk, buradan B uzunluğu, buradan C uzunluğu, buradan D uzunluğu dediğim zaman, yani dışarıdan köşelere çekildiği zaman arkadaşlar A ile C'nin karesi, bakın A ile C'nin kareleri toplamı B ile D'nin karesi toplamına eşittir. Buradan anlayacağımız, şuraya ben tamamına x dersem x'in karesi artı 3'ün karesi eşittir 9'un karesi artı 7'nin karesi. X kare eşittir 81 artı 49 artı 9'u karşıya eksi 9 olarak gönderdim. 40, 121 yaptı. X kare 121 ise x 11. Tamamı 11 geldi. Demek ki şu AC uzunluğu da yazalım. 8 santimdir. Köşegeni sorduğu için bu da 8, bu da 8. Yani D şıkkı. EF'nin uzunluğunu sormuş bize arkadaşlar burada. Ben şu açıyı alfa, bu açıyı alfa, şu açıya da 90 eksi alfa diyebilir miyim? Derim. Şu uzunluk A, bu uzunluk A, bu uzunluk B, bu aradığım uzunluk da X olsun. Normalde uzunluğu nasıl buluyorduk? Bir yerde sağında solunda Pisagor dik üçgen yakalamaya çalışıyorduk. Genellikle kurallarımız bu şekilde gidiyordu. Yani A kare artı B kareyi bulsam işimiz çözülecek gibi. A kare artı B kareyi de ABCD dikdörtgenine baktığım zaman bakın bir önceki soruda da vardı. Şu ikisinin karesi A kare artı B kare 5'in karesi artı 2 kök 6'nın karesi. 25 artı 24 49. X kare 49 ise x buradan 7 mi geldi? Yani cevabımız C şıkkı.
BT'nin uzunluğu 1. CT'nin uzunluğu kök 30. DT'nin uzunluğu 15. AT'nin uzunluğunu soruyor bana. Kural 1 ile 15'in kareleri toplamı 1'in karesi artı 15'in karesi eşittir. Kök 30'un karesi 30'dur artı x'in karesi. 225 yapar. Bir daha 226. 30 çıkartırsanız arkadaşlar 196 x kare ise x de buradan 14 birim gelir. 7. soruya bakalım arkadaşlar. ABC'de bir dikdörtgen verilmiş. EC'nin uzunluğu 10 birim. EB'nin uzunluğu 17 birim. Burasına A dersem burasına B dedim. A kare artı A artı B'nin karesi de 261 santimetre kare gelmiş. Bize ABCD'nin çevresini soruyor. Yani kenar uzunluklarını buradan bulmamız gerek. Peki ne yapacağım ben? Arkadaşım dörtgenin yani dikdörtgenin dışındaki bir noktadan çaprazlama, mesela D ve B köşelerine olan uzunlukların kareleri toplama. Yani ne demek istiyorum? A kare artı 17'nin karesi. Buradan E'den C'ye ve E'den A'ya olan uzunlukların toplamına buraya da 10'un karesi artı A artı B'nin parantez karesi diyelim. Birbirine eşit mi? Eşit. Ben buradan A artı B'nin parantez karesi eksi A'nın karesi 289 eksi 100 189 diyebilirim. Dedim mi? Dedim. Diğer taraftan bakın şu bilgiyi vermiş. A artı B'nin parantez karesi artı A'nın karesi topladığım zaman da 261 mi? Evet. Arkadaşım bunları taraf tarafa toplarsam şurası 9 1 daha 10, 8 6 14, 15, 2 1 3, 450. Yani 2 çarpı A artı B'nin karesi 450. 2'ye böldüğüm zaman A artı B buradan 225, o da 15 gelir. Bakın. Şimdi burası 15 ise burası 8'dir. 8, 15, 17 üçgeni. Burası 8 ise bakın burası 8 ise şurası nedir? 6'dır. Burası 6. Burası da 8. Burası 6 ise 15'ten çıkar 9. Bana nereyi soruyor? A, B, C, D'yi soruyor. Şurası. Çevre ne olur o zaman? 9 artı 8 çarpı 2. 17'yi 2 ile çarp 34'ü bul.
8. soru arkadaşlar. Diklik var. AC'nin uzunluğu buradan 13 santim. EC'nin uzunluğu 4 kök 3 santim. AE'nin uzunluğunu soruyor bana. Bakın dikdörtgenin dışındaki bir noktadan köşeleri çizilmiş. Buraya A, buraya B, buraya 4 kök 3, buraya da X dersem. Şimdi ne olacak? A'nın karesi artı B'nin karesi eşittir 4 kök 3'ün karesi artı X'in karesi. Bu cepte bir dursun. AC uzunluğu burada BD uzunluğuna eşit olduğu için burası da 13'tür. A kare artı B kareyi ben buradan 169 bulabilir miyim? Bulurum. Bu da 48 gelir. X kare 121. X de buradan 11'dir.